Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Huawei e, telefonların emojileri nasıl iPhone olur onu göstereceğim. Benim telefonum iPhone olduğu, ay, iPhone diyorum ya, kusura bakmayın. Huawei olduğu için Huawei şeylerini göstereceğim. Evet. Ay arkadaşımın adı gözüktü Pınar. Evet, font yazıyoruz oraya. Bunu yüklüyoruz. Huawei için dedim. Çünkü benim telefonum Huawei. Diğer telefonlar için bilmiyorum arkadaşlar. Ee, onlar için araştırabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi burada yüklenmesini bekliyordum ve yüklendi. Şimdi açıyorum. Böyle bir yer açacak. Buradan emojiye basacağız arkadaşlar. Buradan istediğiniz emojiyi seçebilirsiniz. iOS on bir var. Gördüğünüz gibi iOS on iki nokta bir var. iOS on üç, on üç nokta iki var. Ama biz iOS on dört yükleyeceğiz. Burada izin verir. Açıklama yöneticisine bastık. Buradan klavyemizin şeyini gösteriyor. Biz e, HFonts app'ın şeyini yükleyeceğiz. Çünkü biz bizim şeyimiz o. İlk bizi benden e, şeyden karşılayacak. Biz bene basacağız. Oradan HFonts app'ı yükleyeceğiz. Uygula diyeceğiz buradan. Yüklemeyeceğiz zaten telefonumuza. Ve gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuz bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Arkadaşlar bir şey demeyi unuttum. Bazı uygulamalarda yani e, gördüğünüz gibi oldu. Bazı uygulamalarda şey oluyor arkadaşlar. Bu Google'da e, bu emojimiz sayılıyor. Gördüğünüz gibi dur, emojilerim bozuldu, yanlış bir emoji koydum diye emojilerimi düzelteyim. <laughs> Evet, düzeltiyorum, kusura bakmayın, benim hep kullandığım emojiler bunlar. <laughs> Evet. Sizi şey yaptığım için, beklettiğim için çok özür dilerim. Söyleyeceğim şeyi söyleyemedim. Şuradan şeyi de seçeyim. Nerede lan o şeker? Ha, tamam. Evet. Aa, parlak kalp gitmiş. Onu da alayım ama haksızlık bu. Of. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, şu an emojilerimi düzeltiyorum. Evet. Parlak emoji seçeyim. Ha, tamam. Her şeyi yaptım sonunda, emojilerimi düzelttim. Evet. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi Google'da emojiler e, şey oluyor, e, ayarlanabiliyor, yani emoji olabiliyor.
Ama arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Orada resmim gözüktüğü için biraz şey yaptım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ee, böyle Instagram'da başka uygulamalar da var. Sadece Instagram'da değil. Gördüğünüz gibi normal emojimiz oluyor. Ona bir şey yapabilir miyim ben de bilmiyorum. Bir şey yazıyoruz işte. Yapmak istiyorsanız şey yapın. Buradan normal şeyi seçin ki olsun arkadaşlar. Normal şeyin yanına getirin yaptığın şeyi. Yoksa diğer türlü olmuyor. Ama normalken bir şey yazıp e, o emojiyi normal şeyde koyarsanız oluyor. Ama dediğim gibi sadece Instagram'da olmuyor o şey. Bazı uygulamalarda da komple normal emojilerimiz oluyor. Bunun şeyini bulursam size söyleyeceğim. Evet, hoşça kalın. Kanala abone olun. Paralı değil. <laughs> Evet. Herkese bay bay. Hoşça kalın. Öptüm. Muah. Ama yani diğer uygulamalarda da düzeltebilirsem onları bulacağım. Bay bay.